Onun için endişeleniyorum. Aaron Ras bir yerlerde yalnız başına.
Öfken sana güç ve kuvvet veriyor.
Deniyorum.
Başarısız oluyorsun.
Ve kim bilir Jay nerede?
Bakın!
Onları bulacağız.
Düşmanlarını ezmek için güce mi ihtiyacın var?
Parçalayan Kaos Ejderhası adını verdikleri Thunderfang hapsedilmiş.
Benim de öyle.
Sadece beş prizmatik kılıcın kesebileceği zincirlerle.
Kılıçları bul, beni serbest bırak.
O kılıcı bana getirin.
Bu kadar güçlü bir kılıç senin elinde olmamalı.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum ama hoşuma gitmeyecek.
O adam kimdi acaba? Bu adam böcek mi? Bu adam böcek mi?
Sevinme ihtiyacım bir zayıflık.
Herkes senin gibi kötü olduğumu düşünüyor.
Ben onları tek başıma kurtarabilirim.
Hayır!
Ama yakında kurtulacağım.